Bu taraf. Babacığım gel sen şöyle biraz dinlen. Biz de Serdar'la gidip lobiye soralım bizim toplantımız neredeymiş.
Abi sen sorsana, ben hemen geliyorum.
Nereye hayırdır?
Lavaboya gideceğim.
Bak ortadan kaybolma Serdar.
Abi ben ve ortadan kaybolmak.
Kolay gelsin, merhaba. Bayi toplantısı için gelmiştim.
Neşeciğim ne oldu? İyi misin?
İyiyim, evet iyiyim, iyiyim. Kimse de yok.
Kim olacak ki?
Hiç kimse ya, ben öylesine.
Hayırdır senin neyin var? Ya nedir bu heyecan böyle? Ay sanki konuşmayı sen yapacak gibi duruyorsun şu an.
Yok canım, yok bir şeyim yani, normal.
Pardon.
Efendim Zeynep.
Anne, beni okuldan alabilir misin?
Niye, ne oldu?
Ya kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Biraz dinlensem nasıl olur?
Ha, ben alamam kuzum, ben Şile'deyim çünkü şu an.
Ne? Ne işin var senin Şile'de bensiz?
Sensiz mi? Yavrum seni niye getireyim ben tıp kongresine?
O ne alaka ya? Ne işin var senin kongrede acaba?
Şeyle geldim yavrum ben, Sevda'yla. Sevda'yı hatırlıyorsun değil mi? Yemeğe gelmişti bize.
Evet hatırladım da ne alaka yine de?
İşte yalnız kalmaması açısından ben eşlik ediyorum kendisine. Ay çocuklar her şeyi soruyor Sevda işte. Onu niye yaptın, şuraya niye gittin, kimle gittin, o niye geldi, bu niye geldi. Hiç bitmiyor. Bu soruların ardı arkası kesilmiyor.
Ne yapayım ben anne? Babamı mı arasam?
Arama çünkü onlar da Şile'de olacak yavrum bugün.
O niye ya?
Onların şeyleri var, bayi toplantıları var bugün. Ayrıca anneannenle Sema da meşgul, onlar da gelemez. Babaanneni ara kuzum, tamam mı? Babaanneni ara bir sor bakalım.
İyi, tamam kapatıyorum.
Ha, telefonla işin bittiyse artık inebilir miyiz?
Tabii tabii.
Aa bu ne ışık ya böyle gözüme, ay gözümün var ya gözümü çok kötü aldı, bir dakika.
Sen bir göze de görün istersen Neşeciğim.
Yok ya niye?
Işığa karşı hassasiyetin var. Yakında göremiyorsun zaten.
Yok ya çok iyi görüyorum, benim yakınım çok iyidir.
Ay nasıl iyidir Neşe? Yani eline bir dosya aldığında 3 insan boyu uzaktan bakıyorsun. Sonra rakamları da yanlış giriyorsun. Arkanı ben topluyorum.
<gasps> Ay Sevda Sevda.
Ay ben senin için söylüyorum yani.
Yok affet beni Sevda, vallahi bir daha daha dikkatli olacağım.
Ya hayatım ne oldu? Sen iyi misin?
Sevda benim bir nabzıma mabzıma bir şeyime baksana.
Efendim ne oldu? Aa, aa. Otur hayatım.
Nabzıma bak, nabzıma.
Tamam tamam bakacağım nabzına da bir şey söyleyeceğim. Sen bembeyaz oldun. Hayalet görmüş gibisin.
Gördüm zaten.
Aa.
Sevda bana bir bardak su getirsene ne olur.
Tamam getireyim hayatım. Şey ne?
Aa, oradan değil, oradan değil. Bak şurada bir kız vardı böyle bize çok yardım etmeye istekli görünüyordu. Önünde bir tepsi, meyve suyu var, su var o kadından.
Tamam tamam otur.